Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde kısmet olursa şu görmüş olduğumuz kitabın tanıtımını yapacağız. Kitabımız gördüğünüz gibi Nikolay Ivanov'un muhteşem eseri. Çevirenler İlyas Kemaloğlu, Rakat Abdiyeva, Osmanlı'nın Arap Ülkelerini Fethi adında bir kitap bu kitap arkadaşlar. Osmanlı'nın Arap ülkelerini nasıl fethettiği konusunda tabii ki birçok konu var. Öncelikle Osmanlı'nın Arap ülkelerini fethetmesi deyince arkadaşlar sadece ve sadece Arabistan aklımıza gelmesin. Çünkü Osmanlı'nın Arap ülkelerini fethinde birçok ülke var. Yani bizim bunu fark etmemiz gerekiyor. Bu ülkeleri tek tek zaten kitap o kadar güzel anlatmış ki Osmanlı, yani bizim resmi teze de yakın. Bakın burada içindekiler kısmını görebiliyorsunuz. Burada Osmanlı Devleti'nin önce Safevi Devleti ile olan münasebetlerini ve Safevi Devleti ile olan münasebetleri noktasında İran tarafına olan seferleri, sonra Memlüklerle olan ilişkileri Fatih Sultan Mehmet devrinden başlayarak belki anlatılıyor. Ve burada Osmanlı Devleti'nin Hicaz yoluna, hacca, hac organizasyonuna müdahaleler ve bu müdahaleler sonucu Osmanlı Devleti'nin adını duyurması, daha sonra Suriye tarafına doğru Osmanlı Devleti'nin aslında yavaş yavaş sefere çıkması, ama tabii bunun çeşitli aşamaları var. Bu aşamaların en başında belki Osmanlı Devleti Memlüklerden Safevilere karşı yardım istediğinde Memlüklerin Safevilere yardım, Memlüklerin Osmanlı Devleti'ne yardım etmemesi. Neden yardım etmiyor? İki düşman birbiriyle savaşsın, zayıflasın diye. Bu yüzden Osmanlı Devleti önce İran tarafına Çaldıran zaferiyle büyük bir zafer kazanıyor. Tabi ondan öncesi belki Otlukbeli Savaşı da var. Arkasından Çaldıran zaferiyle birlikte Osmanlı Devleti ne yapıyor arkadaşlar? Memlüklü devletine ve Memlüklü tarafına doğru yöneliyor. Burada özellikle Yavuz Sultan Selim'in Suriye ve Mısır politikası ve bu arada da tabii Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki Kürt aşiret ve kabileleriyle olan ilişkileri de anlatılıyor. Arkasından sadece Osmanlı Devleti'nin Arap ülkesinin fethi Mısır Memlükleriyle, Suriye ve Mısır'la sınırlı değil, Arabistan'la sınırlı değil. Zaten biliyorsunuz Arabistan tarafı Memlüklü Devleti'nin güdümünde olduğu için Yavuz Sultan Selim Ridaniye Savaşı ve Mısır Savaşı ile birlikte Yani Memlük Devleti'ni pasifize ettiğinde, yıktığında haliyle Arabistan zaten Osmanlı hakimiyetine geçmiş oldu. Öyle olunca Irak, Doğu siyaseti ve Arabistan ve Mısır Güney siyaseti, Suriye siyaseti şekillenmiş oldu. Arkasından da arkadaşlar Cezayir, Fas, Tunus gibi ülkelerin fethi özellikle bu kitapta anlatılıyor. Sadece Cezayir ve Fas'ın değil, aynı zamanda Arabistan tarafında özellikle Süveyş kanalının ötesinde Hint Denizi'ne yakın taraflarda Portekizlerle olan deniz mücadelesi. Akdeniz'de de arkadaşlar Tunus tarafında da Fransızlarla, İtalyanlarla ve İspanyollarla olan deniz mücadelesi anlatılıyor. Kitap güzel bir kitap. Herkese tavsiye ediyorum. Okumanızı, almanızı tavsiye ediyorum. Bakın burada ikinci baskı olduğu da görünüyor. Kitap Türk Tarih Kurumu yayınları arasında çıkmış hoş bir eser arkadaşlar. Bunun altını çizmiş olayım. Bakın Libya'nın, Tunus'un, Sudan'ın, Yemen'in, Cezayir'in, Irak ve Doğu Arabistan'ın, Suriye ve Mısır'ın Osmanlı Devleti'nin hakimiyetine geçişi anlatılıyor. Tabi Memlüklü Devleti'ndeki ahlaki çöküşten de bahsediliyor ve Memlüklü halkının aslında Osmanlı Devleti'ni istediği, Suriye tarafındaki bir takım halkın da Osmanlı egemenliğine girmek istediği anlatılıyor. Burada tabii ki bir takım isyanlar da var. Halep valisi ya da Şam valisi ya da Suriye valisi olan kişinin yani önce Memlüklü valisi sonra Suriye valisi olan kişinin Osmanlı Devleti'ne isyanını anlatılıyor. Kitabı almanızı tavsiye ederim diyorum arkadaşlar. Dersimizi bitiriyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.